Benim kızım öyle konuşuyor üç yaşında. <laughs> Bilemiyor soruları.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Ben Cem Yığman. Veriyle ilgili hemen hemen çalışılıabilecek bütün süreçlerde yer aldım. Şu anda da D H L Supply Chain Türkiye Organizasyonu'nda Veri Mühendisliği Müdürü olarak çalışmaktayım. Aynı zamanda M E F Üniversitesi'nde Bilgisayar Mühendisliği bölümünde Yapay Zeka Mühendisliği alanında doktora çalışmalarına devam ediyorum.
Hocam ilk sorumuzla başlayalım. Veri bilimi nasıl bir alandır sizce?
Özellikle dördüncü endüstriyel devrimin sonucu olarak artmaya başlayan veri üretim kapasitesinin organizasyonların karar verme süreçlerinde kullanılmasına verilen çalışma alanıdır.
Veri nedir hocam?
Verinin neyi ifade ettiğini anlamak için bir örnek üzerinden gidelim. Göbekli Tepe milattan önce on iki bin yılında yapılmıştır. Yapılış tarihi onun hakkında bir veridir. Tarihteki en eski ve en büyük tapınak veya ibadet merkezi olması onun hakkında bir bilgidir. Bu tapınağın o günkü koşullarla yapılırken gerçekleşen zorluklardan bahsetmek ise bilginin işlenmesinin bir sonucudur. Yani veri bir şeye ait en temel ve işlenmeye hazır değerdir. Veri, malumat yani enformasyon, bilgi ve bilgelik.
Biliyorsunuz ki artık işte iş başvurularında çok fazla veri bilimci başvurusu görüyoruz. Size bunu sormak istiyorum. Sizce veri bilimcilere duyulan talep neden bir anda bu kadar arttı?
Şirketler çevik iş yapış biçimlerine geçebilmek için operasyonel ve organizasyonel yapılarını veri odaklı iş süreçlerine dönüştürüyorlar. Bu değişim veri bilimciler gibi yeni tür uzmanlara olan talebi arttırmakta.
Veri bilimi bize hangi fırsatları sunuyor? Bizim diğer arkadaşlarımızdan farkımız ne oluyor veri bilimine odaklanınca?
Günümüzde veri bilimi rekabet avantajı elde etme, iş değeri yaratma ve kuruluşlar için gelir akışlarını yönlendirme konusunda fırsatlar sunuyor. Veri bilimi işletmelerin nasıl çalışması gerektiğine dair anlayışımızı da önemli ölçüde değiştirdi. Çağdaş bir organizasyonun hayatta kalabilmesi için veri bilimini iş süreçlerinin bir parçası olarak benimsemesi artık vazgeçilmezdir. Ancak kuruluşlar bu potansiyel faydaları elde etmek için veri bilimi çabalarını yönetmekte zorluklarla karşılaşmaktadırlar. Kurumsal hafızanın dijital bir hal alması, kuruluşları özel bir zihinsel hazırlık sürecine itmektedir. Bu noktada birinci sınıf bir ürün olarak verileri analiz etmek için başarılı bir veri bilimcisine ihtiyaç olduğunu kabul eder.
Peki biz veri bilimci olma yolunda ilerliyoruz. Nitelikli bir veri bilimci olmak için hangi becerilere sahip olmamız gerek? Bu konuda yanılıyoruz. Sizin bir öneriniz var mı bu konuyla ilgili?
Nitelikli veri bilimcisi farklı proje ve kuruluşlarda farklı rollerde çalışabilmelidir. Karmaşık veri altyapısının bileşenlerini etkin bir şekilde çalıştırmak için gerekli becerilere sahip olmalıdır. Beklenen bilimsel ve ticari değerlerin bilime ve endüstriye teslimine kadar yaşam döngüsünün tüm aşamalarında işlenmelidir.
Biz karmaşık verileri alıyoruz.
Onlardan anlamlı bir bütün elde etmeye çalışıyoruz ve onları görselleştiriyoruz. Biz buna neden ihtiyaç duyuyoruz?
Bir resim bin sözcüğe bedeldir denir. Ve bugün büyük veri çağında işletmeler çeşitli veri türlerinden, şirket içi ve bulut tabanlı kaynaklardan akan bilgi seline kapılmışken, bu eski deyiş hiç olmadığı kadar anlamlı hale geldi. Neyin önemli olup neyin olmadığını anlamak için bilgi taramak giderek daha zor hale geliyor. Görseller analizi daha kolay ve daha hızlı hale getirirken önemli konuları bir bakışta görme becerisi sunar. Dahası çoğu insan görsellere metinden çok daha iyi tepki verir. Beyne gönderilen bilgilerin yüzde doksanı görseldir ve beyin görselleri metne kıyasla altmış bin kat daha hızlı işler. Bu noktalar bilgiyi analiz etmek ve iletmek için veri görselleştirmesi kullanımının önemini güçlü bir biçimde ortaya koyuyor.
İş zekası için veri görselleştirmenin farklı kullanımları nelerdir?
Veri görselleştirme yeni bir kavram değildir. Lascaux mağarasının duvarlarındaki resimler binlerce yıl önceki av hikayelerini anlatan bir veri görselleştirme biçimi olarak düşünülebilir. Yüksek teknoloji yeni görsel seçenekler sundu. Ancak modern veri görselleştirme bile hikaye anlatmakla ilgilidir. İş zekası için hikaye, bir şirketin temel göstergelerdeki performansının nasıl bir seyir izlediği olabilir. Şirketin rakiplerine karşı durumu nedir? Bir e-postanın veya ürün pazarlama kampanyasının ölçütlere dayalı olarak nasıl performans gösterdiği ile ilgili olabilir. Kampanya hedefine ulaşacak gibi görünüyor mu? Hikaye dün, bugün veya yarını kapsayabilir. Olasılıklar sınırsızdır. Geniş veri setleriyle görsel etkileşim, analizleri kolaylaştırarak yeni içgörüleri ortaya çıkarır.
Eklemek istediğiniz bir kısım var mı bununla ilgili?
Bir gün elektrik ve suyun varlığını tartışmıyor olduğumuz gibi, verinin büyüklüğünü ve bu veriyi işlemenin zorluklarını da tartışmıyor olacağız.
Hocam bugün buraya birçok işinizi geride bırakıp geldiğiniz için, bize katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Deneyimlerinizi bizlerle paylaştığınız için ayrıca.
Ben teşekkür ederim. Umarım izleyenlere yararlı olur.